Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tel tel olan haşhaşlı börek tarifimi paylaşacağım. Böreğimizin yapımına geçelim. Yaklaşık on su bardağı kadar elediğim unu kabın içine aldım arkadaşlar. Yapacağım haşhaşlı börek yaklaşık iki tepsi kadar çıkacaktır. Kabın içinde küçük bir çukur açtım. Açtığım çukurun içine bir su bardağı süt, bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir yemek kaşığı şeker ve bir yemek kaşığı yaş maya. Bir kabın içine birazcık ılık su ekliyorum. Bu şekil ekledikten sonra kabın içine şeker, tuz ve kuru mayayı koyup karıştırıyorum. Bu şekil yapmamdaki sebep hamurumuzun daha güzel bir şekilde mayalanmasını sağlayacaktır. Kabın içine ekliyorum. Biraz karıştıralım. Toplamda üç adet köy yumurtası kullanacağım arkadaşlar. iki yumurtanın sarısını ayırdım. En son olarak böreğimin üzerine süreceğim. Geriye kalan iki yumurta akı ve bir yumurta hamur yoğuracağım kaba ekleyip karıştırıyorum. Sıvı yağ eklemeyi unuttum arkadaşlar. Son olarak da bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Geriye kalan bir su bardağı sütümü de ekliyorum. Evet arkadaşlar, karışımlarımız bu kadar. Şimdi ise elimle yoğurmaya başlayacağım. Tel tel ayrılan bir börek olacak arkadaşlar. Şimdiden hepinize tavsiye ediyorum. Kesinlikle deneyin. Çok memnun kalacaksınız. Yapımı hem kolay ve basit, bir o kadar da lezzetli bir börek. Son kalan unumu da ekliyorum.
Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Biraz sıvı yağ elime döküp birazcık daha yoğuracağım. Yoğurma işlemim bitti. Hamuru mayalanmaya bırakacağım. Hamur kabımın üzerini streçle kapatıyorum. Daha çabuk mayalanması için üzerine bez koyacağım arkadaşlar. Sıcak tutmasını sağlayacaktır. Hamurumuzun erkenden mayalanmasını sağlayacaktır. Haşhaşlı böreğimizin iç harcını yapmaya başlayalım. Yaklaşık iki yüz elli gram kadar haşhaş ezmesi kabıma koydum. Üzerine üç yemek kaşığı şeker ekliyorum. Dilerseniz siz damak tadınıza göre şekeri artırabilirsiniz. Şekeri ekledikten sonra yaklaşık bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Karıştıralım. Ceviz de ekleyeceğim ben. Dilerseniz siz bu şekilde sade de yapabilirsiniz. Bir su bardağı kadar kıyılmış ceviz döküyorum. Evet arkadaşlar, böreğimizin iç harcı hazır. Böreğimizi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, haşhaşlı böreğimizin hamuru mayalandı. Birazcık söndürelim bu şekil. Hamurumu bu şekil toparlıyorum. Toparladıktan sonra bezeler yapacağım. Büyüklüğü yaklaşık bir e, portakal büyüklüğünde olacak şekilde bezeler yapacağım. Biraz elime sıvı yağ alıp yapışmasın diye birazcık yoğuralım hamurumuzu. Evet, bezelerimizin yapmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, toplamda sekiz adet hamur bezesi oldu. Bu şekil.
Yaklaşık beş dakika boyunca
Dinlendirmeye bırakacağım. Beze yaptığım hamurlar dinlendi. Böreğimizin yapımına geçelim. Masamın üzerine biraz yağ sürüyorum, yapışmasın diye. Yaptığım bezeleri hafif bir şekilde açıyorum ellerimle. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar haşhaş ekleyeceğim şimdi. Evet, haşhaşı ekledim. Bu şekilde sürüyorum her tarafına. Kenara alacağım bunu arkadaşlar. Aynı şekilde diğer bezelerimin üstüne de birazcık açıp içine üç yemek kaşığı kadar haşhaş sürüp önceki açtığım haşhaşlı böreğimin üzerine koyacağım. Yaklaşık sekiz kat olacak şekilde koyacağım. Sonra bir açmayla yine aynı şekilde elimle açacağım arkadaşlar. Bunu biraz büyüttüm. Hamurun her tarafına gelecek şekilde haşhaşı sürdüm. Daha önceki haşhaş sürdüğüm hamuru diğerinin üstüne bu şekil koyuyorum. Açtığım diğer bezeyi de koydum arkadaşlar. Dilerseniz siz elinizle de açabilirsiniz ya da bir oklava yardımıyla da hamuru açabilirsiniz. Bu şekilde daha pratik ve daha kolay oluyor.
Elimle açtım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Toplamda sekiz kat oldu. Elimle açıyorum biraz daha. Siz bunun inceliğini ve kalınlığını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir bıçak yardımıyla keseceğim. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bu şekil ince ince kestikten sonra kıvırma işlemine birazdan geçeceğim. Dilimlere ayırdığım haşhaşlı böreği bu şekil kıvırıyorum. Kıvırdıktan sonra gül şeklini vereceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi tepsimize alalım.
Geri kalanları da aynı şekli verip tepsiye dizdim. Yaklaşık iki tepsi çıktı. Dizdikten sonra yumurta sarısını sürüyorum.
Çok güzel bir börek, denemenizi tavsiye ediyorum. Yumurta sarısını böreğe sürmeye devam ediyorum arkadaşlar.
Sürdükten sonra da önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında
yaklaşık yirmi yirmi beş dakika boyunca pişirmeye bırakacağım. Haşhaşlı böreklerimiz pişti. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel görünüyor. Sizlere göstermek amaçlı bir tanesini göstereceğim. İçi tel tel, yumuşacık. Tadı da bir o kadar harika. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Başka bir tarifte buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.